Ya insan kendini tanımlayamaz ya. Tanımlamamalı zaten hani böyle nasıl olduğunu. Onları çevresine sormalısınız. Sevenlerine sormalısınız. Hatta sevmeyenlerine sormalısınız ki değil mi? Karakter de bütündür yani. Çok, çok yönlüdür baktığınızda. Aslında onlara sorsanız onlar daha iyi cevap verecektir. Ben ne söylersem söyleyeyim çocuk kalacak kullanacağım kelimeler ifade halde, onun için hiç kullanmayayım yani. Sanatçı toplumun aynası diye klasik tabiriyle söyleyeyim, hani öyle tanımlanır. Doğrudur da zaten. Hani o şeyden hani bir tek cümleyle bitirilmez yani. Çok üzerine koyabileceğimiz cümleler var sanatla alakalı. Ama her şeyden önce ortak bir dünyada yaşıyoruz. Yani sosyolojik bir varlık insan baktığınızda. Bu dünyanın genel kültüründen beslenen bu insan onların dertlerine duyarsız kalmamalı. Duyarsız kalınca zaten sanat olmaz. Adı başka bir şeye dönüşür o zaman. Sanat bir bütündür, evrenseldir. Eğer evrenselse şayet o zaman insanların sorunlarına, ki dünyada ciddi sorunlar var, ciddi krizler var. Var olduğu günden beri var. İyi ile kötünün savaşının yanında sanat mutlaka bir rol üstlenmeli, sorumluluk almalı, inisiyatif almalı kısaca. Bunu da yeri geldiğinde sanatına yansıtmalı. Nota ise nota, çizgi ise çizgi, edebiyatsa edebiyat, neyse bunun adı, sinema ise sinema, mutlaka o sorumluluğu üstlenmeli. Üstlenince zaten dünya güzelleşir. Toplumun çünkü buna ihtiyacı var. Aydınlanmaya ihtiyacı var. Sanatçılar da bununla alakalı bulunmaz bir nimet. O nimetin farkında olmalı sanatçı dostlarımız, arkadaşlarımız ne olursa olsun, hangi alanda olursa olsun farkında olursa sorumluluklar yükleneceklerdir ve insanlara daha çok kendilerini sevdireceklerdir diye düşünüyorum. Şimdi ben yeni jenerasyona da, şu anda gelen Z kuşağına da nasıl bu kadar başarılı olduğunuz sorusuna şu şekilde cevap veriyorum. Aynı şekilde size anlatıyorum. Bir defa çok çalışacaklar. Çok çalışmadan bu olmaz. Yani her şey sosyal hayattan ibaret değil, sosyal ortamlardan ibaret değil. Her şey. Reel bir yaşantı var dışarıda. O reel yaşantının içinde mutlaka yer edinmek için mutlaka mutlaka çok çalışmaları gerekiyor. Yani fiziken çok çalışmaları gerekiyor. Aklını, kalbini, bedenini çalıştırması gerekiyor. Bir, ikincisi eğer çok başarılı olmak istiyorlarsa annesinin, babasının duasını alması gerekiyor. Ki ben yaşayan bir örneğim bunun. Şimdi gençlere anlatıyorum. Hadi ya, gerçekten öyle diyorum ya. Anne baba duası almadan sakın yolculuğa çıkmayın. Zafere çıkmak istiyorsanız, yani yolda başınıza bir sürü badireler gelecektir, zorluklar mutlaka olacaktır. Kar, fırtına, dolu yakalanacaksınız buna. Ama nihai zafere öyle veya böyle ulaşıyorsunuz. Ben bu manevi tarafı tabii hani baktığınızda bunu kanıtlamanın bir yolu da yok açıkçası. Hani reel bir şey değil. Manavdan gidip hani bir kilo elma bilmem ne almıyor. Alın bak bu şekilde oluyor diyemiyorsun. İşte bir şey giyiyorsun.
Bir çekirdek ekiyorsun, binlerce zeytine dönüşüyor. Neyse bir zeytin çekirdeğinden. Öyle değil. Manevi bir şey. Anlatmakta zorluk çekebilirsiniz ama anlıyorlar. Anlayanlar var. Anlayanlar da çok başarılı oluyor. Az önceki olaylardan, yani olaylara duyarsız kalmayın. Tepkinizi koyun. Mutlaka koyun. Bu sizi daha insan yapar diyorum. İki, yola çıkarken de anne baba duasını mutlaka alın diyorum. O çok önemli. İyilik erdem değildir. Yapılması gerekir mutlaka. Olması gerekir bunun. Yeni çalışmalarımız var. Eli kulağında çıkmak üzere. Allah nasip ederse kısa zamanda onlarla buluşturacağız. Yine böyle biz bu toprakların ürünüyüz baktığınızda. Bu kültür bizi doğurdu. Yani farklı farklı düşünen sanat camiasında insanlar var. Ama neticede o farklılıklar bizim zenginliğimiz. Öyle bakmamız gerekiyor. Kırmadan, dökmeden, incitmeden bir arada yaşamanın yollarını mutlaka bulacağız. Bu bizi daha güçlü kılacak. Hem ulus olarak hem dünyada insan olarak. Yani bizim dünya ile genel olarak baktığınızda önce insan kardeşliğimiz var. Sonra inanç birliğimiz var baktığında. Milli duygularımız var. Milli ve manevi dediğimiz duygularımız var. Bu tarz kardeşlerimiz var, kardeşliklerimiz var. Bunlardan birisi mutlaka mutlaka önceliğimiz olmalı. Yani insani önceliklerimizi bir şeye değişmezsek başarılı olmamamız için hiçbir neden yok. İnsani önceliklerimizi kaybetmememiz lazım. Yani sadece ülke olarak değil, dünyanın geneline baktığınızda ben şimdi yurt dışına konserlere de gidiyorum, geliyorum. Ciddi krizler var dünyanın elinde. Ekonomik kriz var. Yani tabiri caizse söyleyeyim. Başka şeyler var. Yani toplumların birbirlerini çekememesi, böyle bir durum var yani. Çekemiyorlar birbirlerini. Yani insani öncelikleri olsa zaten bir sıkıntı kalmayacak. Sınırlar da kalmayacak belki hani böyle. İnsani erdemlerimizi değişmememiz gerekiyor. O şekilde dünya daha güzel olacak. Yoksa kriz zaten vardı. Ama kriz bugün yoktu. Daha önce de vardı krizde. Birinci Dünya Savaşı'nda, önceki savaşlarda, daha yani kadim savaşlarda bu krizler hep vardı. Ve önceki insanlar bizim şu anda feda ettiğimizden daha fazlasını feda ettiler. Onu da söyleyeyim. Biz böyle daha çoğunu feda etmedik. Onu da söyleyeyim. Çok rahat da söyleyebilirim. Çok lüks yaşıyoruz. Yani o dönemle kıyaslandığında atın dışkısından şeyleri ayıklayıp yiyen insanlar var savaşlarda. Biz bunların hikayelerini okuduk. Gerçek olmayan yerden değil mi? Hikayeler çıkmaz. Yaşanmış hikayeler var. Ebeveynlerimiz anlatıyor bizim bunları. Yani yaşlı kesimler falan anlattılar bunu bize. Dünya savaşlarına katılanlar, insanlar neler çekmişler. Yani biz çok böyle bulduk bunuyoruz gibi yaşıyoruz şu anda. İşte biz de bu bağlamda elimizden geldiği kadar o gençlere diyoruz ki arkadaşlar düşündüğünüz gibi değil. Çocuklar, gençler işte düşündüğünüz gibi değil. Bakın dünya böyle evrelerden geçti. Artık siz çok güzel yaşıyorsunuz. Biz çok güzel yaşadık. Hakikaten yaşadık. Önemli olan şu.
Şikayet eden bir insan mı olacaksın, şükreden bir insan mı olacaksın? Bütün yani bu bir paradoks değil ya. Paradoks değil yani. Net bir bilgi. Biz şikayet eden mi olacağız, şükreden mi olacağız? Bu kadar. Şükredersen üzerindeki nimet artıyor. Daha rahat yaşıyorsun, daha mutlu yaşıyorsun. Yani psikolojik olarak da mutlu yaşıyorsun. Hakikaten öyle. Şükreden insanlara bak çok mutlular. Bazılarının bir şeyi de yok ha. Yani ama şikayet eden insanların içinde de şunu bile gördüm. Boğaz'da oturuyor, elinde her şeyi imkanı var. Ah imkanım olsaydı diyor. Bunu da görüyoruz yani. Lan daha ne imkanın olacak senin ya? Daha ne istiyorsun? Öteki tarafa gidiyorsun. Öğretmen maaşıyla adam vallahi diyor ben geçiyorum fazladan para kalıyor elime diyor. Arkadaşlara dağıtıyorum diyor. Öğretmen maaşıyla geçinilebilir mi diye bakıyorsun. Ya adam şey diyor. Ha İstanbul'da değil başka yerde arkadaşlarımız bunu söylüyor. Bazen ironi yapıyorlar. Diyor şey zannediyorlar. Espri yaptığımız zannediyorlar. Cidden söylüyorum o diyor. Var yani arkadaşlarımız böyle. Önemli olan bu işte. Şükreden mi, küfreden mi? Bütün sorun bu yani. Allah iyilik, güzellik nasip etsin. Hepimize, insanlığımıza, insanlara, tüm dünya insanlarına, ulusumuza özellikle. Çünkü ben milletimizin aziz olduğunu inanıyorum. Hani böylece ırkçı bakan birisi de değilim, onu da söyleyeyim. Ama böyle mazlum toplumların tek dostu olan ülke olarak görmüşümdür hep böyle. Zaman da beni doğruluyor ya şu anda. O dünyanın yani global o şeyine baktığınızda, işleyişine baktığınızda diğer toplumlarla münasebeti, diğer toplumların başka toplumlarla ilişkilerine baktığında acayip sorumluluk almışız. Toplum olarak çok büyük sorumluluklar almışız biz. Bu da bizi bir adım değişik bir yere koyuyor, farklı bir yere koyuyor. Mutlu ediyor yani. Böyle bir toplumda dünyaya gelmekten hakikaten gurur duymamak elde değil yani. Ben duyuyorum açıkçası. Durum bu.